Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal 3 ekranlarında OtomobilBak programıyla sizlerle birlikteyiz. Bir önceki nesilde bombeli ve yuvarlak hatlara sahip olan L200, MIVEC teknolojisini kullandığını yine belirtmekte fayda var. Burada 1105 litre bagaj hacmi var. İlk bindiğimizde buranın biraz yüksekte olduğunu hemen fark ediyoruz. Direksiyona bakıyoruz arkadaşlar önce. Bu direksiyon 2017'de makyajla beraber gelmişti bir önceki nesile.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak.com OtomobilBak programını sunar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal 3 ekranlarında OtomobilBak programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün de yine en güncel modellerden birisi olan Mitsubishi'nin L200 modeli pick-up segmentindeki oyuncusuyla karşınızdayız. Mitsubishi ile ilgili tasarıma geçmeden önce bahsetmek istediğim birkaç bir şey var aslında. Yaklaşık 3 yıldır ülkemizde biliyorsunuz Mitsubishi satışlarını durdurdu. Ama L200 pick-up segmentinde çok başarılı bir araç olduğu için yine de kullanıcılar tarafından ikinci el pazarında olsun kullanıcılar tarafından yine de çok beğenilen ve satışlarının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi tasarıma geçiyoruz. Mitsubishi'nin son versiyonu ülkemize gelmemiş olsa da bu kasanın ilk çıktığında Mitsubishi'ye baktığımızda tasarıma çok önem verdiğini görüyoruz. Bir önceki nesilde bombeli ve yuvarlak hatlara sahip olan L200 bu kasayla birlikte daha köşeli, daha cüsseli bir tasarıma büründü. Buradaki tasarıma baktığımızda Mitsubishi'nin son nesil çoğu aracında olan Dynamic Shield tasarım konseptini L200'e de uyarladığını görüyoruz. Zaten Ar-Ge'nin %80'ini de Mitsubishi burada tasarıma yatırdı. Gelen kullanıcı yorumlarından aldığı geri dönüşlere dayanaraktan. Şimdi ön tasarıma bakıyoruz arkadaşlar. Kaputun biraz daha yükseldiğini görüyoruz özellikle. Yani ön taraftan baktığımızda araç daha cüsseli, daha böyle heybetli duruyor. Normalde burada krom kaplamalar bizi karşılıyor L200 modellerinde. Bu arada bu en yüksek paket, bir premium donanım paketli bir versiyon arkadaşlar. Burada krom detayları görmemiz gerekiyordu. Fakat L200 aksesuar anlamında da çok zengin bir model olduğu için bu şekilde body kitlerle test aracımızı şekillendirmişler. Bunun da yine şık durduğunu söylemek istiyorum açıkçası. Köşelere doğru baktığımızda farlar biraz daha küçülmüş ve bir önceki nesle göre biraz daha küçülmüş ve köşelere doğru itilmiş. Tabii içerisinde yine bizenon led aydınlatmalar. Burada bir de böyle L şeklinde bir gündüz ledini görüyoruz. Sis farlarımız ve sinyal grubumuz ise biraz daha sağ tarafa, aracın köşelerine doğru itilmiş. Bu da yine Eclipse Cross modelini bize anımsatıyor Mitsubishi'nin. Burada parlak detayı görüyoruz. Bu da yine ön taraftan baktığımızda L200'ün çok daha şık, çok daha heybetli görünmesini sağlıyor. Aşağıda da yine bu şekilde bir Demir korumamız var arkadaşlar. Bu da yine aracın tasarımına kalite getirmiş. Tabi bunlar ama standart olarak sunulan özellikler değil. Sonradan aksesuar olarak taktığımız özellikler. Burada da şuna değinmek istiyorum. Mitsubishi'yi Türkiye'de genelde sınıf lideri olarak tanımlarlar L200 modelini. Bu liderliğini getiren tasarımda bir özelliği var. Bu da sürtünme katsayısı. Araç her ne kadar cüsseli olsa, bir önceki nesline göre büyüse de 0,41 CDI'lık sürtünme katsayısıyla yine pick-up segmentinde bu anlamda sınıf lideri. Bu da yakıt tüketimini düşürüyor ve içeriye aldığı yol ve rüzgar sesini azaltıyor arkadaşlar. Ön taraftan genel olarak böyleydi Mitsubishi L200. Kaputun da yine çok kısa yan tasarıma geçmeden kaputun da yine daha böyle çizgilerinin üstündeki tasarım detaylarının daha cüsseli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi hızlıca aracın yanına geçiyoruz. Öncelikle burada dikkatimizi çeken 18 inçlik iki çift renkli jantlarımız. Bunlar elmas kesim ve çok şık duruyor. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Bir önceki nesilde bunlar en dolu pakette 17 inçti. Ama artık 18 inç jantlarımız bizimle birlikte. Dodiklere bakıyoruz. Tabi burada yine bir aksesuar görüyoruz test aracımızda. Normalde bunlar yok. Fabrikasyon olarak bunlar gelmiyor. Ama siz sonradan beğendiğiniz şekilde bunları araçlara yaptırabiliyorsunuz. Buranın da yine böyle dolu dolu ve kaslı göründüğünü söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi aynalarımıza bakıyoruz. Aynalarımızda yine başta dediğim gibi bu araç premium, yani en dolu versiyon L200. Burada yine kaplamalarımızı görüyoruz. Nikelajlı. Sinyallerimiz de yine buraya konumlandırılmış. Bir alt paketlerde sinyaller buraya geliyor arkadaşlar. Aynaların üstünde yer almıyor. Bu dolu paketlerde ama burada yer alıyor arkadaşlar. Tabii bunlar araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var. Onu da buradan şu şekilde gösterebilirim. Buradan basarak araçtaki anahtarsız giriş ve çalıştırmayı aktif edebiliyorsunuz. Arka tasarıma geçmeden önce arkadaşlar bu yan tarafta unuttuğum bir şey söylemek istiyorum. Bu arkadaki siyah piyano black roll bar tarzı parçanın da premium paketlerde, yani en üst versiyonlarda standart olarak geldiğini yine söylemek istiyorum. O da çok şık duruyor bence. Arkaya geçiyoruz. Stoplarımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Stoplarımız içerisinde full led aydınlatmalı olarak tasarlanmış. Kapsül şeklindeki bu led farlar gece sürüşlerinde falan arkadan çok şık ve hoş göründüğünü söylemek istiyorum. Bu şekilde tasarlanmış olan ledin de yine Mitsubishi'nin burada imzası olarak söylediği bir tasarım arkadaşlar. Onlar da yine çok şık ve dinamik duruyor benim fikrim. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. L200 yazımız bu tarafa konumlandırılmış. Bu yıllardır değişmeyen bir yazı fontu. Mitsubishi bunu koruyor. Bence de yine çok güzel ve şık. Aşağıda yine basamağımız var tabii ki. Bu da yine çok kaliteli görünüyor arkadaşlar. Park sensörlerimiz de yine burada 4 tane olacak şekilde konumlandırılmış. Ortaya bakıyoruz. Burada 3. grup aydınlatmamız mevcut. Altında yine krom kaplamalı bir kapı açma Şeyimiz var arkadaşlar. Onun altında da Mitsubishi'nin o meşhur 3 elmas logosunu görüyoruz arkadaşlar. Genel anlamda buraya baktığımızda yine burada da birkaç tane böyle çizgilerin olduğunu söyleyebilirim. Bu da yine ön ve yandaki tasarım bütünlüğünü arkada da sağlıyor arkadaşlar. Yine söylemek istediğim bir şey de buranın çok derli toplu ve şık göründüğünü belirteyim arkadaşlar. L200'ün kasasını da şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şöyle indiriyoruz. Burada da yine kaliteli bu kasayı tutan bir halat var arkadaşlar. Bu da çok sağlam yine. Bunlar tabii sonradan ekleniyor arkadaşlar bu araçlara, bilenler bilir. Bu da yine çok şık duruyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde, bunu açamayabiliriz ama. Açılıyor da.
Şu şey var. Şuradan tut abi.
İçerisi de yine bu şekilde arkadaşlar. Burada 1105 litre bagaj hacmi var. Yine büyük bir kasası olduğunu söylemek istiyorum L200'ün arkadaşlar. Buraya her türlü eşyanızı koyabilir, yükünüzü atabilir ve tatile gidebilirsiniz. Hatta bu araçların arkasına karavan da yine çeki demiri vasıtasıyla takabilir. Onunla da yine istediğiniz yerde gidip kamp yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda da yine çok tatminkar olduğunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar aracın kaputunu açalım. Motor özelliklerinden bahsedelim. Çünkü orada söyleyeceğimiz çok şey var. Kasamızı bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, ön tarafa geçelim ve kaputumuzu açalım. Evet arkadaşlar, Mitsubishi L200'ün kaputunu açıyoruz. Şuradan şu şekilde bunu alıp buraya takıyoruz. Evet, buraya ilk baktığımızda arkadaşlar yine buranın çok derli toplu olduğunu söylemek istiyorum. Zaten Japon araçlarının geneli bu şekildedir. Mitsubishi'nin de burada daha da derli toplu olduğunu yine belirtmekte fayda var. Evet, motorumuz 2.2 litrelik 150 beygir güç ve 400 Nm tork üreten bir motor arkadaşlar. Bu değerlerde tork seviyesi zaten gayet yüksek, yeterli. Beygir olarak da yine yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü burada Mitsubishi'nin MIVEC teknolojisini kullandığını yine belirtmekte fayda var. Yani değişken subap zamanlamalı bir motordan bahsediyoruz. Bu da aslında aracın hissettirdiği gücün 170, 180 hatta 200 beygir gibi olduğunu düşünebilirsiniz bile. Yani bugün bu aracı kullanan bir kişi hiç bu rakamları bilmese olduğundan çok daha güçlü hissettirdiğini çok net söyleyecektir arkadaşlar. Burada hava filtremiz var tabii, yine oldukça büyük. Diğer bağlantılarımız, turbonun girişleri, işte sıvıların koyulduğu yerler, fren hidrolik sıvısı, akümüz, sigorta kutumuz gibi gayet her şey ulaşılabilir ve pratik şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Burada da şunu belirtmek istiyorum.
Bu araç 15.000 kilometrede bir bakıma giriyor. Bazı rakipleri 10.000'de bir giriyor. Hatta bir önceki nesil L200'ler 20.000'de bir giriyordu. Bu anlamda bir gerileme görüyoruz burada ama bu da tamamen motorun, yeni motorun bir getirisi olarak söyleyebilirim. Ama yine de güzel bir detay bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aracın içerisine geçeceğiz ama geçmeden önce bu motorun bir marşını duyalım hem de bir sesine bakalım. Çünkü çok etkileyici ve insana böyle sürerken sürüş zevkini de artıran bir sesi var arkadaşlar. Hazırsanız şimdi o marşı bir duyalım arkadaşlar. Evet, çok böyle hoş bir sesi var. Bir de gaz alalım, gazı görelim. Yani evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar araç bildiğiniz kükrüyor yani. Bu herhangi bir istediğiniz herhangi bir yolda çok rahat gidebileceğinizin de bir aslında simgesi bu da arkadaşlar. Şimdi aracın içerisine geçelim ve içeride L200 bize neler sunuyor onlara bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önce L200'ün arka tarafına bakacağız. Kapımızı açtık. Burada yine tabii bahsettiğim o J-Line tasarımını çok daha net görebiliyoruz. Oval geliyor ve bu arkadaki koltukların sırtlıkları da daha yatık, çok daha konforlu diğer rakiplerine göre. Kapımıza hemen bakıyoruz arkadaşlar. Buralar tabii ki amacına uygun şekilde sert plastiklerle donatılmış. Bunlar kir tutmaz, kırılmaz ve çok sağlamdır arkadaşlar. Burada küçük bir deri detayını görüyoruz. Bu da yine buraya kalite getiriyor. Hemen el tutma yerimiz burada. Arka camımızın açma kapama tuşu da yine buraya konumlandırmış. Burada da yine bir parlak metal kaplamayı görüyoruz. Buradaki gözümüzde yine derin. Buraya su şişelerinizi falan koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arka tarafa biniyoruz. Arka tarafa ilk bindiğimizde buranın biraz yüksekte olduğunu hemen fark ediyoruz. Bu da ön tarafın görüşünü artırıyor arkadaşlar. Yani arkada oturan yolcular ön tarafı hemen görebiliyor. Buradaki diz ve baş mesafesine baktığımızda sınıfının lideri olduğunu zaten söylemiştim. Yani bu aracın içerisinde pick-up'lar biraz uzun yolda yorabilir sizleri. Ama L200 bunların içerisinde en az yoranlardan birisi arkadaşlar. Çünkü bu iç mesafe ve hacimde sınıfının lideri yine arkadaşlar. Burada şaft tünelimizi görüyoruz. Çok yüksek değil. Bu da yine çok rahatsız etmiyor. Ama yine de buradaki üçüncü kişi uzun yolculuklarda biraz rahatsız olabilir. Burada yine bir gözümüz var. Aslında yurt dışı modellerinde burada Type-C çıkışları da oluyor arkadaşlar ama Türkiye'de o zamanki fiyatlandırmaların neticesinde aracın fiyatının biraz daha uygun olması açısından bazı donanımlardan kısılarak geldi. Yine aynı şekilde tavanda da havalandırma sistemi var. Bu da segmentinde bir ilktir ama o da yine maalesef Türkiye'de bizde bulunmuyor arkadaşlar. Hemen şöyle yan tarafa doğru bakıyoruz. Burada güzel bir kol dayamamız var.
İçerisinde de yine iki tane bardaklık var. Bu da yine bu arka tarafa kalite getiriyor ve konforlu yolculuklar yapmanızı sağlıyor. İki koltuğun arkasında da yine bu şekilde ceplerimiz var. Bu da yine derin, kullanışlı bir göz olarak konumlandırılmış. Koltuklarımız da deri yine aynı şekilde. Bu da tabii premium paketin, yani en üst paketin getirdiği bir özellik arkadaşlar. Genel anlamda L200'ün arkası bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey en geniş ve yaşam alanı en rahat pick-up olduğunu söylemek. Şimdi isterseniz ön tarafa doğru geçelim ve L200 ön tarafta bize neler sunuyor, sürücüye neler sunuyor, onlardan bahsedelim arkadaşlar. L200'ün ön tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Önce kapıdan başlayalım. Burada da yine üst tarafta sert plastikleri görüyoruz. Yine segmentinin getirileri bunlar aslında arkadaşlar. Kapı açma şeyimiz yine bu şekilde. Gayet şık, pratik. Burada cam açma tuşlarımız. Yine burada küçük bir göz. Burada da yine büyük gözümüz var. Burası da geniş bayağı arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani L200 eşya gözleri bakımından tatminkar seviyede. Hemen içeriye şöyle geçiyoruz arkadaşlar. İçeriye ilk geçtiğimizde koltuk tabii ki dikkatimizi çekiyor. Bu koltuk elektrikli. Aynı zamanda da sırt kısmı da yine elektrikli. Mitsubishi bunu 2007 yılından beri en üst paketlerde standart olarak sunuyor arkadaşlar. Direksiyona bakıyoruz arkadaşlar önce. Bu direksiyon 2017'de makyajla beraber gelmişti bir önceki nesile. Yine 2019, 20, 21 ve son nesil L200'lerde de bu direksiyon kullanılıyor arkadaşlar. Bunun tasarımı da yine çok şık. Üstündeki deri çok kaliteli arkadaşlar. Güzel duruyor. Bu arada bu direksiyonun hemen şuradan şu şekilde derinlik ve yükseklik ayarında yine olduğunu söylemek istiyorum. Bu şu an segmentinde sadece L200'de var diye biliyorum arkadaşlar. Yani yükseklik olabilir ama derinlik sadece L200'de var arkadaşlar. Direksiyon arkasında hemen vites kulakçıklarını görüyoruz. Bu da Mitsubishi'nin pick-up segmentinde ilk defa Mitsubishi bunu yaptı arkadaşlar. F1 şanzıman dediğimiz vites kulakçıklarıyla da aracın seyir halinde vitesini değiştirebiliyoruz. Daha sportif bir sürüş elde ediyoruz. Bunu da Mitsubishi 2015 yılında pick-up segmentine sokan ilk marka olarak tarihe geçti diyebiliriz arkadaşlar. Göstergelerimize bakıyoruz. Onlar da yine çok şık. Özellikle gece sürüşlerinde güzel aydınlatmalı bir sportif bir görünüm sunuyor arkadaşlar. Ortasında da küçük bir bilgi monitörümüz var. Orada da aracın yakıt tüketim verilerini ve diğer özelliklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Start stop tuşumuz bu aracın solunda yer alıyor arkadaşlar. Bu da yine aslında diğerlerinden ayıran bir özellik L200'ü. Burada yine ayna kontrollerimiz var. Aktif denge ve çekiş kontrol sistemini devreye alıp çıkarttığımız tuşumuz. Şerit takip asistanımız. Bunlar da yine tabii ki bu araca özel donanımlar. Ön çarpışma önleme sistemimiz de yine bu araçta mevcut arkadaşlar.
Ortaya doğru geçiyoruz ama geçmeden önce malzeme kalitesine bakıyoruz. Bu üst kısımlar kapılara oranla biraz daha yumuşak malzemeler kullanılmış. Buranın genel hatları ise dinamik olarak tasarlanmış arkadaşlar. Hoş ve şık bir görüntüsü var. Burada kullanılan piyano bilekler yine çok şık. Burada çift bölgeli tam otomatik klimamız var. Onun kullanımı da yine çok pratik ve kullanışlı arkadaşlar. Ekranımızda yine birazdan göstereceğim zaten. Dokunmatik hassasiyeti çok çok iyi arkadaşlar. Klimanın hemen aşağısına baktığımızda burada dörtlü flaşörümüzün tuşunu görüyoruz ve hava yastıklarının kimin takma, pardon çok özür diliyorum. Emniyet kemerlerinin kimin takıp takmadığını, hangi koltukta takılı olup olmadığını yine buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada hava yastıkları da bu araçta 7 adet hava yastığı var. Güvenlik konusunda da yine çok başarılı bir araç arkadaşlar. Buradan sensörlerimizi devre dışı bıraktığımız tuşumuz var. Burada da Mitsubishi'nin işte o arazide asıl fark yarattığı bir özelliği, arka diferansiyel kilidini aktif edip devreden aldığımız tuşumuz mevcut arkadaşlar. Burada da yine otomatik dur kalkın stop'un şeyi arkadaşlar, tuşu da yer alıyor. Aşağıya iniyoruz. Burada koltuk ısıtmalarımızın tuşları var. Burada bir USB çıkışımız, yanında çakmaklığımız var. Bunun altında yine burada güzel bir gözümüz var. Hatta bunun içerisine anahtarı koyduğumuzda bir alan var arkadaşlar. Anahtarını da şöyle göstereyim. L200'ün yine fena diyemeyiz. Şık bir anahtarlık tasarlamışlar. Şanzımanımızın, vites seçicimizin yeri burası arkadaşlar. Burada yine böyle şekilli aslında biraz böyle bunu vitesi alıp takarken güzel bir hissiyatı var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bu arada tork konvertörlü 6 ileri bir otomatik şanzımanımız var. Bu da yine çok sağlam bir şanzıman arkadaşlar. Motorla da çok uyumlu çalışıyor. Arkaya doğru gittiğimizde Mitsubishi'nin asıl bombası arkadaşlar. Joystickli 4x4 arazi seçim tuşumuz arkadaşlar. Bunun üzerinde 4 kademe görüyorsunuz. Tabii bu diğer modellerde, rakip modellerde 3 kademedir. Fakat Mitsubishi merkezi diferansiyel kilidini ve arka diferansiyel kilidini segmentinde sunan tek araç olduğu için bunun üzerinde 4 mod görüyoruz ve bu çeşitli yol koşullarında sizin çok işinize yarıyor arkadaşlar. Bu anlamda zaten L200'ün eline arazide hiçbir rakibi su dökemez arkadaşlar. Bu da zaten Super Select 4x4 sistemi diye geçen bir sistem. L200'ün en dolu paketlerinde standart olarak sunuluyor. Arka tarafta iki tane bardaklığımız var. Burada da yine küllüğümüz var. Bu da standart olarak geliyor. El frenimiz deri kaplı ve dikişli. Bu da yine kalite algısını artırıyor arkadaşlar. En arkada da şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Bunun üstü de yine deri kaplı, kaliteli. Bunun içi de fena sayılmayacak bir derinlikte. Tabii bizim eşyalarımız var şu an. Ama gayet kullanışlı bir göz olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada da yine deri kullanımlarını Mitsubishi'de görüyoruz. Bunlar da yine kaliteyi içeride artırıyor arkadaşlar.
Torpido gözüne geçmeden önce şu tuşlardan bahsetmek istiyorum. Eğim iniş kontrolü bu araçta var. Çok dik yerlerden inerken kontrollü bir şekilde inebilirsiniz arkadaşlar. Bu onun tuşu. Yanındaki de arazi modlarına ek olarak sürüş modlarını aktif ettiğimiz kar, çamur, işte toprak gibi modları seçtiğimiz bir tuş bu da arkadaşlar. Bununla da onları seçiyoruz. Yani 4 ayrı ana seçicideki 4 ayrı mod dışında bir de burada sürüş modlarımız var. Araçta tüm arazi şartlarına göre 7-8 ayrı kombinasyon yapabileceğimiz bir sürüş altyapısı var. Bu da zaten arazideki özelliğini yine söylüyorum. Arazide hiçbir rakibinin eline su dökememesini sağlıyor arkadaşlar. Burada bir torpido gözümüz var. Bu da yine böyle yavaş ve hafifçe açılıyor. Gayet şık. İç derinliği de hiç fena sayılmaz. Dediğim gibi L200 içeride gayet eşya gözleri bakımından ve konfor bakımından dolu dolu bir araç. Son olarak da arkadaşlar otomatik karartmalı dikiz aynamız mevcut. Bu da yine gece sürüşlerinde işinize yarıyor. Burada bir gözlüklüğümüz var. Diğer iç aydınlatmalarımızı da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde 2-3 ayrı aydınlatmamız var. Burada şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Fakat çok kullanışlı olduğunu söyleyemeyiz ama yine de tatminkar. Buradaki gözümüzde de şu şekilde gösterirsek bir aynamız mevcut. Bu da yine güzel bir detay arkadaşlar. Şimdi isterseniz L200'ün iç tasarımı bu şekildeydi. İsterseniz aracın sürüşüne geçelim. Arazi özelliklerinden biraz bahsedelim. Motor performansı ve yol sürüşündeki deneyimlerimizi sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır asfalta çıkmışken buradaki süspansiyon ve motor özelliklerinden de yine bahsedeyim sizin. 150 beygir 400 Nm tork üreten motorumuz gerçekten çok başarılı. Yani asfalttaki hızlanmalarda, ara hızlanmalarda çok güçlü olduğunu size hissettiriyor arkadaşlar. Süspansiyonlar da yine çok konforlu. Yani birçok pick-up'ı kullanmış birisi olarak L200'ün bu arka tarafta makaslı olmasına rağmen çoğu rakibinden çok çok daha iyi bir süspansiyon ve konfor sunduğunu söylemek istiyorum. Virajlı yollarda yol tutuşu muazzam. Zaten Mitsubishi'nin sportif tarafını bilenler bilir arkadaşlar. Bu tarz şeylere çok özenen bir marka. Aktif denge ve çekiş kontrol sistemi var. Bunu aslında ESP ile çok karıştıranlar var. Aslında ESP diyebiliriz bu sisteme ama Mitsubishi'de bunun ismi de farklı, tavrı da çok farklı arkadaşlar.
Yani sizi yolda tutmak için her lastiğe ayrı ayrı fren gücü ve güç dağılımı yapıyor. Bunlar çok özel detaylar. Mitsubishi'de bu sistemlerin de çok daha etkili, çok daha aktif çalıştığını söylemek istiyorum. Konfor anlamında dediğim gibi pick-up segmentinin tüm getirilerini karşılıyor. Hatta bir tık üstünde. Bunları yenmek için bazı markalar farklı şeyler yaptıydı. Arkada normal amortisörler kullandıydı. Tabii onlar ne oldu? Şu anda sektörde bile yoklar. Yenileri bile yok onların arkadaşlar. Japonlar bu anlamda zaten öndedir. Mitsubishi de pick-up segmentinde zaten dediğim gibi sınıf lideri. Çoğu özelliği elinde barındırdığı için özellikle Türkiye'de de çok satış yapıyordu. Çok başarılı bir araçtır arkadaşlar. Tabii bu sınıf lideri özelliklerden bahsetmişken arkadaşlar bu manevra kapasitesini şehir içi sürüşlerde çok avantajlı şeyler sunuyor. Yani L200'de zor döndüğünüz bir ara sokak veya zor aldığınız bir virajı arkadaşlar diğer rakipleriyle belki 2-3 manevrada dönebilirsiniz. O açıdan da yine L200 çok daha avantajlı. Şu anda asfalttayız arkadaşlar. Yükleniyorum. Gaz tepkileri falan çok iyi. Yani çok çok iyi hatta. Gayet tepkili. Bir de şöyle bir olay var bunda. Bir önceki nesilde de bunu görüyorduk aslında ama gaza bastığınızda böyle sonradan gelen bir güç patlaması hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine aracın sürüş zevkini artırıyor. Mitsubishi'nin ruhunu genellikle hissediyorsunuz L200'de arkadaşlar. Yani bu araca bindiğinizde kendine ait bir ruhu var ve sürüş zevkinden hiç ödün vermiyor. Yani bu aracı sürmekten sıkılmazsınız. Bunu çok net söylüyorum. Hele hele ki arazide zaten çok başarılı olduğunu belirtmek isterim. Bu arada arkadaşlar otomobilbak.com hizmet vermeye devam ediyor. En güncel ilanlarla, güvenilir satıcılarla istediğiniz ikinci el ve sıfır araçlara ulaşabilirsiniz. Google Play ve App Store'dan da yine indirmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yeni üyelere özel güzel kampanyalar var. Bundan sonraki süreçte de gitgide büyüyecek ve ikinci el sıfır araçlara bakabilirsiniz. İstediğiniz araçları oradan da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet, genel anlamda L200 bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki en büyük temennimiz Mitsubishi'nin Avrupa'ya ve Türkiye'ye tekrardan geri dönmesi. Bu bizim en büyük beklentimiz. Ama Mitsubishi aslında Avrupa'dan çıkmadı. Bunu da yine çok kısa söyleyeyim.
Bazı markalarla ortaklıklar yaparak varlığını devam ettiriyor ama Türkiye'de pazarında bulunmamasının en büyük sebebi ülkemizdeki muhtemelen vergilendirmeler ve araç fiyatlarının çok fazla artması. Bu yüzden bazı markalar ülkemizden gidiyor, veda ediyoruz bazı markalara. Mitsubishi de bunlardan birisi. L200 bazında olmasa da diğer tüm modellerini Avrupa ülkelerinin çoğusunda görürken ülkemizde görmemek de bizi üzüyor. Ama bizim için en önemlilerinden birisi arkadaşlar bu tarz işte Lancer Evo, Mitsubishi Pajero, L200 gibi modelleri yeniden ülkemiz yollarında da görmek. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda bu modelleri de görürüz. İkinci el olarak da L200'ün çoğu modelini alabilirsiniz. Bu anlamda gerçekten başarılı bir araçtır arkadaşlar diyoruz ve bir başka bölümde yine Kanal 3 ekranlarında OtomobilBak programıyla sizlerle olacağız arkadaşlar. Kanal 3 Haber YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Başka bölümlerde başka araçlarla sizlerle birlikte olacağız. Yorum kısmına istediğiniz araçların test videolarını da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak.com, OtomobilBak programını sundu.